Evet arkadaşlar. Arena moduna girdik. Gece gece saçmalamaca.
Evet, kanalıma hoş geldiniz.
Evet, kanalıma hoş geldiniz. Kanalda garip sesler çıkartarak yayına başlama yok.
Ama senin dediğin yabancı kanal hangisi? Bu full gameplay yapan.
Gameplay bayağı olacak. Manda yapsaymışız beş altı bin rahat video çıkardı. Bir ara Epic'teki bağlı oyunları sileyim dedim. Gerçi sildim yani.
Şey yapabilirsin. G T A görevlerini yapabilirsin.
G T A'ya giremedik bak, girelim ona bir ya.
Hı hı.
Şu yeni oyun şey gelsin. Ona falan bakalım bir. Erken erişimlerden. Zaten bayağı bir şey gelecek bu arada. Ağustos'tan itibaren.
Hı hı. Sonra şey yapar abi.
O şeyler neydi o? Kamp yapma oyunu falan gibi.
Hı, karavan oyunu falan gelecek galiba.
Aynen, karavan falan gelecek. Bağlanamadık.
Çoğu oyunu iptal etmiş ama Xbox.
Sonunda.
Bugün eski geleneklerden dövüşerek hesaplaşmayı yaşatıyoruz. Kanın gövdeyi götüreceği muhteşem intikam maçlarına hazır mıyız?
Şunu alacağım.
Yeni bir hesapçı arenaya indi. Başlayın.
Alırız herhalde.
Hmm. Biraz zorlanacağız.
Ha.
Ben çok şey oynuyorum.
Ben yakalandım şeye sıçra atarken.
Olsun.
Ring daralıyor.
Falan gelsin bir kastım zaten tamam.
Tur bitti. Bunu kaybettiniz.
Şu Mel'in W'su ee, aynı etki etmiyor nedense onu anlamadım.
Kayna mı?
W falan ha, Jinx'in W falan şey yapıyor da geri sektiriyor da.
Hı hı. Poppy Tahm Kench.
Daha dereceli yayınlar yapacağız.
İsim yok adam.
Bronz elo.
Yaparız. Bronz mi daha? Ben gümüşüm ya.
Düşük, düşük elolarda. Bronz da geliyor, gümüş de geliyor. İyi alalım.
Öyle. Prizmatik prizmatikler.
İyi alalım. Hangisi?
Oradaki gelecek. X'in gelecek. Evet.
Herkesin sevdiği Visero mızrağını bir kez daha savaşa hazırlıyor.
Ne yapıyoruz? Kayısa on.
Bitecek galiba yine. Öyle hissediyorum.
Yakın dursalar verdiğin hasarın yüzde kırkı şey e, gerçek hasar olacak.
Bu
Bir de diğerinde de vuruyor.
Warwick'e ne oldu bu arada?
Ne?
Bağlı duruyorlar Warwick'le.
Hı. Hadi bakalım. Kai'Sa'ya fokuslanırsak alırız.
A P de yok şu an zaten. Doğru düzgün.
Ya al şuradan şeyi.
Yapma.
Nerede var? Gel. Al bunu.
Savaşacaklar.
Zannetmiyorum.
Ama
Aa.
yemedi.
Ah be.
İntikam alırsınız.
Hasar yetmedi ki.
Ya A P falan olsa ben de yatıracağız da.
Sabırlı olun dostlar.
Yok.
Dövüşçüler birazdan
İyi, ulti de geldi. Şimdi.
Bak güzel item geldi. yüz on, yüz on A D geldi. Bunda bir şeyler yaparız. Ultinin hasar vermek rakibin iki saniye zararsız yaratıklarını şey yapar.
Seyir zevki için hiçbir masraftan kaçınmadı.
Bu ne? Lulu'nun W'sunu almış. Kim yapıyor? Kalista. Kalista Şen.
Ben ultiyi biriktirebilirsem. Oo, hemen atladı.
Hmm.
Kolsuzluk.
Ay. Oh, güzel oldu bu.
Aa süper lan.
Bir patladı işte, yüzde kırk patladı. İkisine de aynı hasar vuruyorsun. Gerçek hasar.
Aa, aynı anda gitti.
Ha? İkisine de vuruyor yani yani.
<coughs> İyi aldık bir el.
Güzel. Veigar falan alsaydık şu anda parçalıyorduk bu arada. Ya da ah ah falan filan tarzı.
Bence yine en güçlü şey ya. iki A P.
Hmm. İki tank da çok güçlü bak. Adamlar iyi oynuyor şu anda. Warwick'ler.
O da denenebilir.
Ama Kalista, şey, Kai'Sa'yı da almaları lazım. Ne yapıyorsun lan? Bu Warwick sabaha kadar ölmez. Bak dedim sana.
Başta hiç dokunmadı ama baştan dokunsa
Hmm.
bir şey alacağız. Ben gene bu itemden gidiyorum.
Evet kasayım.
Bakalım biraz.
Evet mi kasayım sence, Dominik mi kasayım? Burada Kraken mi?
Dominik olur ya. Şey Kraken Kraken al. Çok güzel oluyor.
Tamam.
Sonsuz birikiyor galiba. altmış yetmiş birikse yetecek.
Hmm. Ben de kastım. Ne yapıyoruz? O Poppy. Neyse.
Ya Poppy'yi alacağız.
Olur olur. Kaçabilirsen kaç.
Ha beni sıkıştırdı. Ah W basamadım.
Hayır ya.
Ver. O da gitti.
Hadi vurdum. Tamam.
Tamam tamam öldü öldü.
Bu iyi oldu.
Ee, rakiplerden azsın daha fazla hasar verirsin diyor.
Bu iyi oldu. Bu kim bunlar yenilmemiş? Jinx kan yenilmemiş. Rammus Twitch var.
Aha dört kopya oluşturacağım. Canım yüzde otuz altına indi de. Ama kendi mi yönleniyor, sen mi yönlendiriyorsun?
Aynen dört kopya. L B. Bilmiyorum. L B gibi. Kopya gibi davranırsın en fazla da.
Şu şeyi yatırmamız lazım, A D C'yi.
Hı hı. Bak bak.
Burada. Değmedim.
Tamam. Tamam öldü. Şimdi sıra sende artık. At ultiyi. Doğuyorum. Doğuyorum az kaldı. Ama Twitch doğuyor.
<coughs>
Uf. Kafama atladı.
Hmm.
Twitch burada. Tamam.
Ah, ultiye basamadım.
Ah be.
Ultiye bassam ölüyordu.
<laughs>
Bastırmadılar.
Rammus fena. Çok vuruyor.
Çok geç kaldım ulti için.
Zırh vereyim bari. Çok tank var oyunda. Şunu alacağız. Ağır yere aldım.
Ne kız aldım ben de. Bu sefer sıralamamız düştü.
Aha ya. Şuna çalışsana. Çok güçlü olacak onlar. Gerçek hasar vuracağım zaten. Ölecek onlar. Dojla şunu dojla dojla.
Bir adamı kaldıracak.
Hı.
Ah be. Alırsın onu da. Süper. Kopyalar etrafa koşuyormuş bu arada.
Çok, çok vurdu ultiyle işte. yüzde kırk patlatıyor mu? Bir şeyler yenilmiş sesler.
Orada o tank olmasaydı çoktan almıştık. Birilerine bağlı oldukları için hareket edemiyor galiba.
Yok, o büyü hasar veriyor.
Kapı da öldü.
O ise ne kasmış? İnfilak küresi.
Hareket hızı. Can ve boyut. Hareket hızı alayım ya.
En varlıklı savaş beylerinin ganimetleri.
Hem Jax. Jax'in saldırısı çok yüksek. Oha. Bayağı yüksek. Neyse. Arasına nerede? Geliyor bak. Öldüm. Vur buna. Tamam gel bana. Abi salmıyorlar ki beni.
Beni yatırdı. Çok fena atlıyorlar.
Çok güçlü olmuşlar. Jax'in itemleri çok güçlü. O yüzden sıkıntı çıkıyor. Yani genel ürünler çok kuvvetli adam.
Ya biri sürekli kilitliyor, atlıyor, koşa koşa. Diğeri de yakından kilitliyor, dalıyor.
Hmm.
Hem hasar alacaksın hem C C alacaksın ya da dediğin gibi tank alacaksın.
Hı hı. Ya da A P. A P alırsan illa kasarsın diyeceğim de bunu A P'ler çok geri veriyor.
Full A P ya da evet.
Tamam.
Anlık hasar.
Zayıf olduklarını gösterdi.
Hangisi?
Valla şey, en azından hayatta kalmayı oynadım ya. Ölüler alemi sıkıntı.
Ağlara sarılacak bu da.
Kaldırabiliyoruz diye biliyorum. Aynen bak.
Lady Elis en derin saygılarını iletiyor. Bir grup örümcekle beraber.
Hmm, kaynağıyla yapıyoruz.
Hepsi imparatorluğumuzun.
Ne kasmış o? Evet, Oran bile.
Bakalım ulti katletmek için yerine işaretliyormuş. <coughs> Tam bayağı vurdu kasa. Yapma.
Bak. Öldü ki o.
Öyle orada.
Bak. Bak.
Ver.
Bu arada birinciyi yendik ha.
Sniper.
Ayna senin işe yaradı bayağı. Twitch'e bak. Yok etti.
Çok fena vuruyor.
Rammus Twitch çok fena vuruyor. Kara delik abi. Aa, Sol'ün yeteneği. Kaçıncıyız? otuz.
Onlardayız.
Bu neymiş?
altı.
on beş can. Hmm, sıvışma diyelim.
Şunu alayım. Ben mi alayım?
Şöyle yapalım.
Savaş ganimetleri ellerinizin altında.
Değişik bir şey deneyeceğim. Bakayım o olursa iyi olur.
Dinlendiğiniz yeter. Sizi bekler.
Kimlerle yapıyoruz? Yine Jax'lerle yapıyoruz. Sıkıntı yok.
Ultiyi çok yükseltemiyorum. Sıkıntı orada ya. Uzaktan uzaktan alıyoruz bayağı.
Dojladığımız sürece alırız da. Çık çık. Çok güzel. Aa. Şunu da al. Gel. Canını okuyor.
Ne hasarımız iyi.
Tamam bu gitti.
Aynen. Tamam buna vuracağız mı? Yok, vuramayacağız. Kal böyle. Şunları alalım.
Nerede o?
Buraya gelecek o zaman.
Gitledim. Tamam ultiyi vurdum.
Aldın onları be. Aa.
Aa nasıl lan? Nasıl oldu?
Ah be.
Bir anda öldüm. <laughs> Çok saçma.
Ha, neyse.
Ay gidip oradan adam aldı bir de. Beşinci olduk. Neyse evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi, destek olmayı unutmayın.
Neyse.
Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.